Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 13 Nisan günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, kuşatma altındaki Mariupol'de kimyasal silah kullanılıp kullanılmadığını kesin olarak söyleyemeyeceğini açıkladı. ABD ve İngiltere'nin de kimyasal saldırı iddiasını henüz doğrulamadıkları bildiriliyor. Zelenski, Rusya'nın 48 saatte Kiev'i ele geçireceği açıklamasını hatırlıyor musunuz? 48 saat 48 gün oldu. Rus ordusunun kayıpları, Sovyetler Birliği'nin Afganistan'da 10 yıldan uzun sürede verdiği kayıpları aştı. Bu kayıpların telafisi yok dedi. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin ve İsveç Başbakanı Magdalena Andersson iki ülkenin NATO üyeliğini görüşmek üzere bugün İsveç'te bir araya geldi. Görüşme sonrasında düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Finlandiya Başbakanı Marin, NATO'ya üye olup olmayacaklarına karar vereceklerini, bu sürecin oldukça hızlı olacağını, aylar değil haftalar içinde gerçekleşeceğini söyledi. Öte yandan Finlandiya parlamentosunun ülkenin birkaç hafta içinde NATO üyeliğine alınmasıyla sonuçlanabilecek resmi süreci başlattığını bildirdi. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ise yaptığı açıklamada İsveç'in olası bir NATO üyeliğine çıkarlarını göz önünde bulundurarak ciddi bir analizden sonra karar vereceğini kaydetti. Polonya, Litvanya, Letonya ve Estonya liderleri bugün Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Kiev'de bir araya geliyor. Ziyarette Ukrayna'ya olan güçlü desteğin süreceği mesajı verilecek. ABD Başkanı Biden, Rusya Devlet Başkanı Putin'i Ukrayna'da soykırım yapmakla suçladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise Rus ve Ukraynalıların kardeş halklar olmaları nedeniyle Rusya'nın eylemlerinden soykırım olarak bahsetmeyi reddettiğini söyledi. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in planlanan Ukrayna ziyaretinin Kiev tarafından reddedilmesinin ardından Ukrayna, Almanya Başbakanı Scholz'u Kiev'e davet etti. Steinmeier'in ziyaretinin reddedilmesini eleştiren Scholz, yakın gelecekte Ukrayna'ya ziyaret planım yok dedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Ukrayna krizinin derinleştiğini ve yeni bir soğuk savaş dönemine girildiğini söyledi. Kalın, bu süreçte Türkiye'nin dengeli tutumunu koruyacağını belirtti. Ukrayna'nın önde gelen Rusya yanlısı politikacı ve oligarklarından Viktor Medvedchuk tutuklandı. Kiev'in Medvedchuk'un Ukraynalı savaş esirleriyle takas edilmesi önerisini Rusya reddetti. Medvedchuk'un eşi kocasının serbest bırakılması için Erdoğan'dan yardım istedi. Rusya haftalardır kuşatma altında olan Mariupol'de 1026 Ukraynalı askerin teslim olduğunu iddia etti. Ukraynalı yetkililer ise söz konusu iddiayı yalanladı. Rusya'nın Ukrayna sınırındaki bölgelere takviye birlikler göndermeye devam ettiği, İzyum kenti civarında saldırılarını yoğunlaştırdığı, güneydeki Slavyansk'ı almak için taarruza hazırlandığı bildiriliyor. Ukrayna ordusu dün Zaporijya kenti ile Rus işgali altındaki Melitopol'ün kuzeydoğusundaki Polohi'de şiddetli çatışmalar yaşandığını duyurdu.
ABD medyasında yer alan haberlerde Biden yönetiminin Ukrayna'ya 750 milyon dolarlık yeni bir silah yardımı yapmaya hazırlandığı, ilgili kararın bu hafta onaylanabileceği belirtiliyor. Mariupol Belediye Başkanı Boychenko, kentte 21 binden fazla insanın ölmüş olabileceğini, süren çatışmalar nedeniyle yetkililerin ölüleri saymayı bıraktığını söyledi. Rus güçlerinin çekildiği Ukrayna'nın kuzeyindeki Sumi'de bazıları işkenceye uğramış 100'den fazla sivilin cesedinin bulunduğu bildiriliyor. Boychenko ayrıca şu ana kadar Mariupol'den toplam 150 bin kişinin tahliye edildiğini, 180 bin kadar insanın ise tahliye edilmeyi beklediğini belirtti. Rus güçlerinin Donetsk bölgesine yönelik füze saldırısında bir apartmanın isabet alması sonucu en az 7 kişinin yaralandığı öğrenildi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Rus güçlerinin Zaporijya'da tahliye otobüslerini engellemeleri ve Luhansk'ta ateşkesi ihlal etmeleri nedeniyle bugün çatışma bölgelerinde tahliye koridoru açılmayacağını duyurdu. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT'in yayınladığı 110 sayfalık uzman raporunda Ukrayna'daki Rus güçleri tarafından işlenen uluslararası insancıl hukuk ihlalleri ile savaş suçu teşkil edebilecek çok sayıda olay detaylı olarak ele alınıyor. Çin ve Rusya arasındaki dış ticaretin Mart ayında %12,77 oranında artarak 11,67 milyar dolara yükseldiği, geçen yılın aynı dönemine göre ise %30,45'lik bir artış yaşandığı bildiriliyor. Almanya'nın Enerji Denetleme Kurumu, Rusya'dan gaz tedarikinin kesilmesi halinde ülkenin gaz rezervlerinin yaz sonuna kadar yetecek düzeyde olduğunu açıkladı. Almanya'nın önde gelen 5 ekonomik araştırma enstitüsünün ortak çalışmasına göre Rus doğalgazında ani bir kesintisi olması Almanya'da bir yılda yaklaşık 220 milyar avroluk üretimi tehdit edebilir. Rusya Devlet Başkanı Putin, ülkesinin enerji ihracatı için başka yerlerde yeni fırsat pencerelerinin açıldığını, Batı'nın ise gerçek bir enerji kriziyle karşı karşıya olduğunu söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanlığı, Doğu Ukrayna'daki Rus yanlısı 178 ayrılıkçı lidere yaptırım uygulanacağını açıkladı. Dünyanın en büyük bağımsız petrol tüccarı Vitol Group, yıl sonuna kadar Rus petrolünün ticaretini durduracak. Galatasaray, Ukrayna Savaşı'nda zarar gören çocuklara yardım amacıyla Ukrayna'nın köklü kulüplerinden Dinamo Kiev ile yarın İstanbul'da özel bir maç yapacak.